Merhabalar. Bu videomuzda milyonlarca borçlu olup da borcunun farkında olmayan kişilerden bahsedeceğim ve bunlarla ilgili SGK vergi affı torba kanunda çok cazip ve borçtan kurtulma olanakları vardır. Belki bizim bu videoyu dinler dinlemez aman ben ne ilgilendirir, benim zaten SSK'm var, Bağkur'um var falan diyebilirsiniz. Ama değerli arkadaşlar, çocuklarınız borçlu olabilir, kardeşleriniz ve yakınlarınız borçlu olabilir ve bunun farkında olmayabilirler. Bu nedenle ben bu videoyu borcunun farkında olmayan milyonlarca genel sağlık sigortası borçlularına yönelik getirilen cazip imkanlardan bahsedeceğim. <clears throat> Değerli arkadaşlar, 18 yaşını geçen herkes eğer öğrenim hayatını sonlandırmışsa genel sağlık sigortası borçlusudur. Liseyi bitirmiş, üniversiteyi bitirmiş ama çalışmıyor ve herhangi bir yerde iş yeri yoksa, yani SSK'lı, Bağkurlu, emekli sandığına tabi değilse bu kişilerin tamamı genel sağlık sigortası kapsamındadır. Efendim ben genel sağlık sigortasını istemiyorum veya sildirmek istiyorum. Böyle bir olay yok. Kanunen mecburen genel sağlık sigortası kapsamında bulunuyorsunuz. Ev hanımları olabilir. Eşi yoktur. Annesi babasının üzerinden sağlıktan faydalanmıyordur. Ve diğer işi gücü olmayan, anne babasının üzerinden sağlık yardımlarından faydalanmayan, işsiz olan vatandaşların tamamı genel sağlık sigortasının kapsamındadır ve her ay borç yazılmaktadır. Bugün itibariyle, yani Ocak ayı itibariyle 2023'ten itibaren her ay 300 TL 24 kuruş genel sağlık sigortası borcu yazılıyor. Ve bu borcun farkında değilseniz ve bunu yatırmıyorsanız bu 300 TL'lik borca bir de gecikme zammı ve cezası uygulanıyor ki bunlar devletin alacaklarına uyguladığı faizlerdir ve bu faizler çok yüksek faizlerdir. Bir düşünün, genel sağlık sigortası kapsamında bulunuyorsunuz. Yıllarca farkında değilsiniz. Dolayısıyla 2012 yılından itibaren bu zorunluluk başladığına göre, yani 10 yılı aştı bu zorunluluk. Belki de yüz binlerce borcunuz bulunuyor olabilir. Peki bununla ilgili ne yapılabilir? Bununla ilgili değerli arkadaşlar, bir kere bir borcunuzun farkına varın. E-Devlet'ten girin, borcunuz var mı yok mu bunu bir öğrenin. Az önce de ifade ettiğim üzere anne baba üzerinden sağlık yardımlarından faydalanamıyorsanız, eşinizin üzerinden sağlık yardımlarından faydalanamıyorsunuz. Zorunlu SSK, Bağkur emekli sandığı herhangi bir güvenceniz yoksa zaten mecburen genel sağlık sigortası kapsamındasınız.
Dolayısıyla borcunuzu gördüğünüz anda panik yapmaya gerek yok. Zaten o borcun çok önemli bir kısmı her ay uygulanan gecikme zammı ve cezasından, yani faizlerden ibarettir. Şimdi hükümet meclise borç yapılandırma affı ve yapılandırması ile ilgili torba kanun gönderdi. Ve bu kanunda az önce ifade ettiğim genel sağlık sigortası borçlu olanlar ve borcunun farkında olmayanlar için çok büyük bir olanaklar vardır değerli arkadaşlar. Siz bu torba dönemini kaçırmayın. Zira bu olanaklar o kadar cazip ki eğer ki şimdiye kadar borcunuzun farkındasınız ve bu borçtan kurtulmak için gelir testi yaptınız ama geliriniz yüksek olduğu için her ay borç yazılmış ödememişseniz 31 Temmuz 2023 tarihine kadar zamanınız var. Tekrar söylüyorum, 31 Temmuz 2023 tarihine kadar zamanınız var. Bu tarihe kadar borcun ana parasını ödediğiniz zaman bütün gecikme zammı, cezası, faizi silinecek. Zaten bunlar silindiği zaman borcun aslı çok azdır. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmayın. Hocam biz hiçbir zaman bakmadık borcumuz var mı yok mu? Yıllardır da işsiziz ya da herhangi bir işte çalışmıyoruz. Sosyal güvencemiz yok. Bu durumda biz bu borçtan tamamen kurtulabilir miyiz? Evet, bu borçtan tamamen kurtulma şansınız var. Eğer ki şimdiye kadar hiç gelir testi yapmamışsanız değerli arkadaşlar, gideceksiniz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, eviniz neredeyse ikametgahınızın bulunduğu şehirdekine gideceksiniz ve dolayısıyla gelir testi yapacaksınız. Eğer geliriniz asgari ücretin 1/3'ünden az ise şimdiye kadar tahakkuk eden borçlarınızın tamamen silinmesi söz konusu ve bundan sonrası için de sizin genel sağlık sigortasını devlet ödeyeceği için, yani primlerinizi devlet ödeyeceği için herhangi bir işe girene kadar ücretsiz bir şekilde genel sağlık sigortası borçlarından kurtulmuş olacaksınız. Yine değerli arkadaşlar, kanunen genel sağlık sigortası borcu olanlar sağlık yardımlarından faydalanamıyor ve kısıtlama söz konusu. Dolayısıyla 31 borcu olanlar için de 31 Temmuz 2023 tarihi milattır. Bu tarihe kadar borcun ana parasının ödenmesi halinde hem faizler silinecek hem de kişi kendisi ve varsa çocukları, bakmakla yükümlü olduğu kişiler varsa onlar da genel sağlık sigortası borçlarından faydalanacak.
Değerli arkadaşlar, on binlerce takipçimiz bizi Twitter'dan, Instagram'dan takip ediyor ve bunları anlık olarak oradan paylaşıyoruz. Ve oradaki arkadaşlar bir de video çekerseniz iyi olur dedikleri için bu videoyu da çektik. Sizler de anlık bilgi almak için değerli arkadaşlar Twitter ve Instagram hesabımız videonun altında yer alıyor. Oradan bizleri takip edebilirsiniz. Zira 28 yıldan beri sosyal güvenlikle ilgili, emeklilikle ilgili, genel sağlık sigortası ile ilgili tüm Türkiye bizi takip ediyor. Çünkü biz Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışan, işi gücü sosyal güvenlik, emeklilik olan bir uzmanız. Sizler de kanalımıza abone olarak hem buradan takip edebilirsiniz hem de Twitter'dan, Instagram'dan anlık bilgi alabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.